Üçüncü kısım: Trajik iyimserlik lehine. İlk olarak kendimize trajik iyimserlik ile ne kastedildiğini soralım. Bu tabir kabaca logoterapideki adıyla trajik üçlüye rağmen iyimser olabilme ve kalabilmeyi anlatır. Trajik üçlü şunlardır: bir acı, iki suçluluk ve üç ölüm. Bu bölüm aslında tüm bunlara rağmen hayata evet diyebilmenin nasıl mümkün olabileceği sorusuna cevap arar. Soruyu farklı bir şekilde sormak gerekirse, hayat trajik unsurlarına rağmen potansiyel anlamını koruyabilir mi? Almanca bir kitabımın adına kaynaklık eden bir deyişle ifade edecek olursak, sonuç olarak her şeye rağmen hayata evet diyebilmek. Hayatın herhangi bir koşul altında, hatta en sefil koşullar altında bile potansiyel olarak anlamlı olduğu ön kabulüne dayanır ve bu da hayatın olumsuz unsurlarını olumlu ve yapıcı bir şeye dönüştürmeye yönelik insan becerisini gerektirir. Başka bir deyişle, önemli olan herhangi bir durumda en iyisini yapmaktır. Ancak buradaki en iyi Latince karşılığıyla optimuma denk gelmektedir ve trajik optimizmden bahsetmenin nedeni de budur. Yani trajedi karşısında ve insan potansiyelinin en iyi kullanımında her zaman şunlara olanak tanır. bir. Istırabı bir insan kazanımına ve edinimine çevirme. iki. Suçluluktan kendini iyiye doğru değiştirme olanağı çıkarma ve üç. Hayatın geçiciliğinden sorumlu davranış için bir teşvik edinme. Ancak iyimserliğin tavsiye veya emirle benimsenebilecek bir şey olmadığını unutmayalım. İnsan kendini bile ne her türlü tersliğin ne de her türlü umudun karşısında ayrım gözetmeksizin iyimser olmaya zorlayamaz. Amerikan kültürü Avrupalıların gözünde sürekli olarak mutlu olmayı emrediyormuş gibi görünür. Ancak mutluluğun peşinde koşulmaz. O kendiliğinden ortaya çıkmalıdır. İnsanın mutlu olmak için nedeni olmalıdır. Ancak neden bulunduğuna insan otomatik olarak mutlu olur. Gördüğümüz gibi insan mutluluk peşinde değil, daha ziyade verili bir durumun barındırdığı potansiyeli gerçekleştirerek mutlu olacak bir nedenin peşindedir. Bu neden ihtiyacı insana özgü fenomenlerden birinde de benzer şekilde görülür. Kahkaha. Birinin gülmesini istiyorsanız ona bunun için bir neden vermelisiniz. Örneğin ona bir fıkra anlatmalısınız. Onu buna zorlayarak ya da kendisini zorlamasını sağlayarak kahkaha atmasını sağlamak hiçbir şekilde mümkün değildir. Bunu yapmak insanlara fotoğraf çekilirken peynir dedirttirdikten sonra çekilen fotoğraflardaki donuk ve yapay gülümsemelere neden olur.
Logoterapide bu tür bir davranışa aşırı niyet adı verilir. İster frijitlik, ister iktidarsızlık söz konusu olsun, aşırı niyet cinsel nevrozların nedenleri arasında önemli rol oynamaktadır. Kişi kendisini unutacak kadar kendini vermek yerine doğrudan orgazm için debelenirse cinsel haz için verilen bu çaba kendi kendini imkansız kılan bir hal alır. Haz ilkesi daha ziyade alınan keyfi bozan bir şeye dönüşür. Bireyin anlam arayışının başarılı olması ona sadece mutluluk değil, aynı zamanda ıstırapla başa çıkma gücü de verir. Peki ya insanın anlam arayışı boşunaysa ne olur? Bu ölümcül bir duruma bile yol açabilir. Örneğin savaş esirleri veya toplama kampları gibi uç örneklerde bazen olan şeyleri düşünelim. Amerikalı askerlerden duyduğum kadarıyla esir kamplarında bırakmak adını verdikleri kristalize bir davranış örüntüsü varmış. Bu davranış örneğin bir gün sabah beşte kalkıp işe gitmeyi reddederek idrar ve dışkıyla ıslanmış samanların üzerinde barakada kalmaktır. Hiçbir şey, ne uyarılar ne tehditler bırakanların fikrini değiştiremez ve sonra tipik bir şey gerçekleşir. Ceplerinin dibinde sakladıkları bir sigarayı çıkarıp içmeye başlarlar. O anda bundan sonraki kırk sekiz saat içinde onların ölümünü izleyeceğimizden emin olabiliriz. Anlam yönelimi bitmiş ve anında haz arama bunun yerine geçmiştir. Bu, gün be gün karşımızda olan başka bir duruma benzemiyor mu? Kendilerine tüm dünyada gelecek yok kuşağı diyen gençleri düşünüyorum. Elbette onların sığındığı tek şey sigara değil, aynı zamanda maddelerdir de. Aslında maddelerin sahneye çıkması daha genel kitlesel bir fenomenin sonucudur. Sanayi toplumlarımızda evrensel bir fenomen haline gelen ve varoluşsal ihtiyaçlarımızın engellenmesi sonucu oluşan anlamsızlık hissinin. Bugün anlamsızlık hissinin nevroz gelişiminde giderek artan bir rol oynadığını öne sürseler sadece log- logoterapistler değildir. Stanford Üniversitesi'nden Irvin D. Yalom'un da varoluşçu psikoterapide söylediği gibi, psikiyatri kliniğine ardışık olarak başvuran kırk danışanın on ikisi anlamla ilişkili temel bir sorun yaşamaktadır. Palo Alto'nun binlerce kilometre doğusunda durum sadece yüzde bir farklıdır. En güncel istatistikler Viyana'da nüfusun yüzde yirmi dokuzunun hayatlarının anlamdan yoksun olmasından şikayetçi olduğunu göstermektedir. Anlamsızlık hissinin nedeni olarak çok basit bir kibirle de olsa insanların araçları olduğunu ama anlamdan yoksun olduklarını söylemek mümkündür.
Elbette bazılarının araçları da yoktur. Özellikle bugün işsiz olan kitleleri düşünüyorum. elli yıl önce genç danışanlarda teşhis ettiğim ve işsizlik nevrozu diye adlandırdığım tipte depresyonla ilgili bir çalışma yayımlamıştım. Bu nevrozun aslında iki taraflı bir yanlış özdeşleşmeden kaynaklandığını göstermiştim. İşsiz olmak, yararsız olmakla ve yararsız olmakla anlamsız bir hayata sahip olmakla eşdeğer görülüyordu. Sonuç olarak danışanları gençlik örgütlerinde, yetişkin eğitimde, halk kütüphanelerinde ve benzer organizasyonlarda gönüllülük yapmaları için ikna etmeyi başardığımda, yani bir diğer deyişle onca boş vakti karşılığında para almadıkları ama anlamlı bir etkinlikle doldurabildiklerinde ekonomik durumları değişmemesine ve hala aç olmalarına rağmen depresyonları iyileşmişti. Gerçek şu ki insan sadece refah sayesinde yaşamaz. Bireyin sosyoekonomik durumuyla tetiklenen işsizlik nevrozunun yanı sıra izleri vakaya bağlı olarak psikodinamik veya biyokimyasal koşullarda sürebilen başka depresyon tipleri de vardır. Bunlara sırasıyla psikoterapi veya ilaç tedavisi de önerilebilir. Ancak anlamsızlık hissi söz konusu olduğunda bunun aslında bir patoloji meselesi, nevroz işareti ya da belirtisi değil, İnsanın insanlığının bir kanıtı olduğunu, kanıtı olduğunu aklımızdan çıkarmamalıyız. Sadece genç kuşakta çok yaygın olan kitlesel nevrotik sendromu düşünün. Bu sendromun üç parçası da logoterapide bir boşluk ve anlamsızlık hissine tekabül eden varoluşsal boşluğa bağlıdır. Ne her bir depresyon vakasının temelinde anlamsızlık hissinin izlenebileceği, ne de depresyonun yol açtığı intihar vakalarının her zaman varoluşsal boşluktan kaynaklandığı söylenebilir. Yine de her bir intihar anlamsızlık duygusundan kaynaklanmıyorsa bile bireyin kendi canına kıyma dürtüsü yaşamaya değer bir anlam veya amaç bulduğunda sona ererdi. Peki güçlü bir anlam yönelimi intiharın önlenmesinde belirleyici bir rol oynuyorsa, intihar riski olan vakalarda müdahale için ne düşünülebilir? Genç bir doktorken Avusturya'nın en büyük devlet hastanesinde şiddetli depresyondaki kişilerin kaldığı bölümde dört yıl çalıştım. Bunlardan birçoğu intihar girişimlerinin ardından buraya yatırılmış. Bir keresinde dört yıl içinde on iki bin hastaya bakmam gerektiğini hesaplamıştım. Orada biriktirdiğim deneyimler intihara yatkın biriyle karşı karşıya olduğumda bana hala yardımcı olur. Bu kişilere oradaki danışanlarımın girişimleri başarısız olduğu için mutlu olduğumu ve haftalar, aylar, yıllar sonra sorunlarına bir çözüm, sorularına cevap ve hayatlarında anlam bulduklarını anlatırım.
Açıklamama binlerce vakada işler yoluna girmiş olsa bile diye devam ederim. Kimsenin içinde bir gün er ya da geç bunun olmayacağını garanti edebilir ki? Yine de ilk olarak bunun olabileceği günü görmelisin ve şafak sökene kadar hayatta kalmalısın. Bundan sonra hayatta kalma sorumluluğu seni terk etmeyecek. Kitlesi, kitlesel nevrotik sendromun ikinci yüzüne dair bir zamanlar Cronley Wood Şerif tarafından yapılmış bir deneyden bahsetmek istiyorum. Deneyciler, izci oğlan grupları arasında yapay bir şekilde ortak saldırganlık yaratmayı başarmıştı. Ve bu saldırganlığın sadece gençler kendilerini kolektif bir amaca adadıkları zaman azaldığını gözlemlediler. Bir an için sadece değişmekle kalmadılar. Ayrıca karşılamaları gereken bir anlam sayesinde birleştiler. Üçüncü mesele olan bağımlılığa dair de Annemarie von Forstmeyer'in ortaya koyduğu testler ve istatistiklere de kanıtladığı üzere alkoliklerin yüzde doksanı derin bir anlamsızlık duygusundan mustariptir. Stanley Krippner'ın çalıştığı madde bağımlıların yüzde yüzü her şeyin anlamsız göründüğüne inanmaktadır. Haydi anlam sorusunun kendisine dönelim. Başlangıç olarak logoterapistin insanın hayatı boyunca karşılamak zorunda kaldığı tüm tekil durumlara içkin olan potansiyel anlamla ilgilendiğini netleştirmek istiyorum. Bu yüzden de hayatın anlamını bir bütün olarak değerlendirmeyeceğim. Ancak buna rağmen anlama ilişkin böyle kapsamlı bir tanımın var olduğuna inanıyorum. Bir benzerlik kurmak için bir filmi gözünüzde canlandırın. Teker teker binlerce resimden oluşur ve her biri mantıklı ve anlamlıdır. Yine de son kareyi izlemeden filmin anlamını kavrayabiliriz. Ancak her bir bileşenini, her bir tekil resmi anlamadan da filmi anlamamız mümkün olmaz. Hayat da böyle değil midir? Varsa hayatın nihai anlamı da sadece ölüm döşeğinde en sonda anlaşılır olamaz mı? Nihai anlamda her bir tekil durumun bireyin bilgi ve inançlarına en uygun şekilde gerçekleştirilmesine bağlı değil midir? Logoterapi açısından bakıldığında anlamın ve bunun idrakinin ayakları yerden kesilmiş veya fil dişi kulede saklı olmadığı, tam aksine tamamen ayakları yere basar şekilde bulunduğu açıktır. Büyük bir coşkuyla anlam bilişini Karl Bühler'in öne sürdüğü anlamda aha deneyimi ile Max Wertheimer'in kuramı çizgisindeki Gestalt algısını ortasında bir yere yerleştirebiliriz. Anlam algısı, Gestalt algısının klasik kavramsallaştırılmasından zemin ve şekle dair ani bir farkındalık gerektirmesi ile farklılaşır. Zira anlam algısı benim anladığım şekilde arka plandaki gerçekliğe rağmen olasılığın ya da daha basit bir deyişle verili bir durumda ne yapılabileceğinin farkına varılması ile ilgilidir.
Peki insan anlam bulmaya nasıl başlar? Charlotte Bühler'in ifadesiyle tek yapabileceğimiz insan hayatının nihai olarak ne ile ilgili olduğuna ilişkin sorularına cevap bulan ya da bulmayan insanların hayatlarını incelemektir. Bu tür bir biyografik yaklaşıma ek olarak biyolojik bir yaklaşım da benimsenebilir. Logoterapi, bilinci verili bir yaşam durumunda hareket etmemiz gereken yönü belirten bir süflör gibi ele alır. Böyle bir görevi sürdürebilmek için insanın karşılaştığı durumlara karşı bir ölçek uygulaması ve durumunun bir dizi ölçüt ve bir değer hiyerarşisi ışığında değerlendirilmesi gerekir. Ancak bu değerler bilinçli düzeyinde benimsenmeyebileceğimiz şeyler değildir. Onlar daha ziyade olduğumuz şeylerdir. Bizim türümüzün evrimsel süreci içinde kristalize olmuştur. Biyolojik tarihimiz üzerine inşa edilmiştir ve biyolojik derinliklerimize kök salar. Biyolojik a priori kavramını geliştirirken Konrad Lorenz'in kafasında da benzer bir şey olabilir. Onunla değer sürecinin biyolojik temeline ilişkin kendi görüşlerimi paylaştığımda heyecanla onaylamıştı. Her şekilde kendine yönelik düşünce öncesi bir aksiyolojik kavrayış mevcuttur ve bunun biyolojik kalıbımızda demirlendiğini varsayabiliriz. Logoterapinin ortaya koyduğu gibi insanı hayatta anlama ulaştıran üç temel yol vardır. İlki bir yaratım ya da görev yerine getirme sürecidir. İkincisi bir şeyi deneyimleme ya da biriyle etkileşimdir. Diğer bir deyişle anlam sadece çalışmada değil, aynı zamanda sevgide de bulunabilir. Edith Weisskopf Jelson logoterapik olarak şu gözlemi yapmıştır. Deneyimlemenin edinmek kadar değerli olduğunun farkına varılması iyileştiricidir. Çünkü dış dünyaya yönelik kazanımın içsel denenim dünyası pahasına vurgulanmasına karşı koyar. Daha da önemlisi ise hayattaki anlamın üçüncü yoludur. Umutsuz bir durumun çaresiz bir kurbanı bile değiştiremeyeceği bir kaderle karşı karşıyayken kendi ötesine geçebilir ve bunu yaparken kendini değiştirebilir. Kişisel bir trajediyi bir zafere dönüştürebilir. Yine ıstırabın anlamı bölümünde de belirttiğim üzere Edith Wiskop Jelson'un söylediği gibi logoterapi, A B D'nin bugünkü kültüründeki çaresi olmayan acılardan mustarip olanların ıstıraplarından gurur duymaları ve bunu aşağılayıcı değil, ulvileştirici bir deneyim olarak görmek için çok az fırsat tanınan ve böylece insanın sadece mutsuz olmakla kalmayıp mutsuzluktan utanç duymasına yol açan bazı sağlıksız akımların etkisini azaltmaya yardımcı olabilir.
Çeyrek yüzyıl boyunca bir hastanenin nöroloji bölümünü yönettim ve danışanlarımın kötü durumlarını kazanımlara dönüştürmeye yönündeki kapasitelerine tanık oldum. Bu pratik deneyimlerin yanı sıra ampirik bulgular da insanın ıstırapta anlam bulabileceğini gösterir. Yale Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde araştırmacılar Vietnam Savaşı'nda esir düşenlerin arasında esaretleri fazlasıyla stresli olsa bile bu deneyimden fayda gören ve bunu geliştirici bir deneyim olarak değerlendirenlerin sayısından etkilendiklerini söylemişlerdir. Ancak trajik iyimserlik lehine en güçlü argümanlar Latince'de argumenta ad hominem şeklinde nitelendirilen tartışmalardır. Bir örnek vermek gerekirse Jerry Long logoterapide insan ruhunun meydan okuma gücü denilen şeyin canlı örneğidir. Texarkana Gazeta'da alıntıyla bir dalış kazası sonucu Jerry Long'un boynundan aşağısı felç olmuş durumdadır. Bu kaza olduğunda on yedi yaşındaydı. Bugün Long ağzındaki bir çubukla klavyede yazı yazabilmektedir. Özel bir telefon aracılığıyla kamu üniversitesine verilen iki derse katılmaktadır. Bu telefon bağlantısı Long'un sınıftaki tartışmaları hem işitmesini hem de onlara katılmasını sağlar. Ayrıca vaktini okuyarak, televizyon izleyerek ve yazarak geçirmektedir. Ondan aldığım bir mektupta şöyle diyordu. Hayatımı anlam ve amaç dolu buluyorum. Kaderimi değiştiren gün takındığım tavır hayatım boyunca kişisel amentüm oldu. Boynumu kırdım, kendimi değil. Şu anda üniversitede ilk defa psikoloji dersi alıyorum. Bu engelin sadece benim diğerlerine yardım edebilme becerimi artırdığına inanıyorum. Istırap olmasaydı bu kazandıklarımın imkansız olacağını biliyorum. Peki bu anlam keşfetmek için ıstırap çekmek gerektiği anlamına mı geliyor? Kesinlikle hayır. Sadece bu kitabın ikinci bölümünde de belirttiğim gibi ıstırabın kaçınılmaz olduğu durumda anlamın ıstıraba rağmen ve hatta onun sayesinde bulunabileceğini söylüyorum. Kaçınılmaz değilse yapılacak anlamlı şey nedenini ortadan kaldırmaktır. Çünkü gereksiz ıstırap kahramanlık değil, mazoşizmdir. Diğer yandan insan ıstırabına neden olan durumu değiştiremiyorsa bile ona karşı tutumunu belirleyebilir. Long boynunu isteyerek kırmamıştı ama başına gelenlerin onu ezmesine izin vermemeyi kendi seçti. Gördüğümüz gibi acı çekmemize neden olan durumu yaratıcı bir şekilde değiştirme bir öncelik olarak bakidir. Fakat ihtiyaç varsa üstünlük nasıl acı çekeceğini bilmekle sağlanır ve sokaktaki adamın da gerçekten aynı fikirde olduğuna ilişkin ampirik bulgular vardır.
Avusturya'daki bir kamuoyu yoklaması, yoklamaya katılan kişiler arasında en çok saygı duyulanların büyük sanatçılar, büyük bilim insanları, büyük devlet insanları ya da büyük sporcular değil, başlarını dik tutarak zorluklardan ustaca geçenler olduğunu göstermiştir. Trajik üçlünün ikinci bileşenine yani suçluluğa dönerken bana her zaman muhteşem gelen bir dinsel kavramdan yola çıkmak istiyorum. Bu kavramı bir suçun son tahlilde biyolojik, psikolojik veya sosyolojik faktörlerle açıklanmadığı için açıklanmadan bırakıldığı mysterium iniquitatis ile açıklayacağım. Birinin suçunu tam olarak açıklayabilmek, suçluluğunu gidermek ve insanı özgür ve sorumlu bir insan değil, tamir edilmesi gereken bir cihaz olarak görmekle aynı anlama gelir. Suçluların kendisi bile muameleden hoşlanmaz ve yaptıklarından sorumlu tutulmak isterler. Illinois İslahevi'nde cezasını çeken bir mahkum bana yazdığı bir mektupta şöyle diyordu. Suçlunun kendini açıklaması şansı yoktur. Aralarından birini seçebileceği bir sürü mazeret hazır sunulur. Toplum suçlanır ve birçok durumda da suç kurbana atılır. Ben de San Quentin'deki mahkumlara yaptığım bir konuşmada onlara, siz de benim gibi birer insansınız. Suç işlemek ve suçlu olmak için özgürdünüz. Ancak şimdi bunun üstüne çıkabilmek ve kendinizi geliştirebilmek, daha iyiye dönüşmek için fırsatınız var dediğim zaman kendilerini anlaşılmış hissetmişlerdi. Eski bir mahkum olan Frank bana yazdığı mektupta canice suçlar işlemiş kişiler için bir logoterapi grubu kurduğunu anlatıyordu. yirmi yedi kişiyiz ve güçlüyüz. Yeni gelenler bizden aldıkları güçle cezaevine yeniden girmekten uzak durabiliyorlar. Sadece biri geri döndü ama artık o da özgür. Kolektif suçluluk kavramına ilişkin olarak bir kişiyi başka bir kişinin ya da birçok kişinin davranışlarından sorumlu tutmanın hakkaniyetli olmadığını düşünüyorum. İkinci Dünya Savaşı'nın sonundan beri kolektif suç kavramına karşı kamusal alanda tartışmaktan hiç yorulmadım. Fakat bazen insanları batıl inançlarından kurtarmak için birçok diktatik hile gerekmektedir. Bir Amerikalı kadın bir gün bana şunu sormuştu. Nasıl hala kitaplarınızın bazılarını Adolf Hitler'in dili olan Almanca'da yazabiliyorsunuz? Cevap olarak ona mutfakta bıçak kullanıp kullanmadığını sordum ve kullandığını söylediğinde şok olmuş gibi davranarak bu kadar katil kurbanlarını bıçaklayıp öldürürken nasıl hala bıçak kullanabilirsiniz dedim.
Kitaplarımı Almanca yazmama yaptığı itirazdan vazgeçmişti. Trajik üçlünün üçüncü unsuru ölümdür. Ancak bu hayatla da ilgilidir. Çünkü hayatı oluşturan her an ölümü de kapsar ve hiçbir an tekrar etmeyecektir. Yine de bu geçicilik hayatımızdaki her anın değerini bilmemizi sağlamaz mı? Elbette öyledir. Ve benim ilkem şudur. Hali hazırda ikinci kez yaşıyormuşsunuz ve ilk seferinde şimdi olduğu gibi yanlış hareket etmek üzereymişsiniz gibi yaşayın. Aslında doğru davranmak için fırsatlar ve anlam olanakları hayatlarımızın geri dönüşsüzlüğünün etkisi altındadır. Ancak potansiyeller de bundan aynı şekilde etkilenir. Bir olanağı kullanıp potansiyel bir anlamı gerçeğe dönüştürdüğümüz anda artık bunu geri dönüşü olmaz. Artık onu güvenle korunup saklandığı geçmişe dahil etmişizdir. Geçmişte hiçbir şey geri dönüşsüz bir şekilde kaybolmuş değildir. Aksine her şey kaybolmaz bir şekilde saklanmış ve korunmuştur. İnsanlar geçiciliğin anızlarını görmeye meyillidir ve hayatlarının hasadını sakladıkları dopdolu ambarları unuturlar. Görevler yerine getirilmiş, sevilenler sevilmiş ve en az bunlar kadar önemlisi ıstıraplar cesaret ve onurla geride bırakılmıştır. Buradan bakarsak yaşlılara acımak için bir neden yoktur. Aslında gençlerin onu kıskanmaları gerekir. Yaşlıların geleceğe dair fırsatları ve olanakları olmadığı doğrudur ama onlar da bundan fazlası vardır. Gelecekteki olasılıklar yerine geçmişteki gerçekliklere, yani yerine getirdikleri potansiyeller, doldurdukları anlamlar, hayata geçirdikleri değerlere sahiptirler. Hiç kimse ve hiçbir şey bunları geçmişten söküp alamaz. Istırapta anlam bulma olasılığı açısından hayatın anlamı en azından potansiyel olarak koşulsuzdur. Ancak bu koşulsuz anlam her bir insanın koşulsuz değeriyle başa baş gitmektedir. İnsan onurunun baki olmasını garanti eden de budur. Hayatın her koşulda, en sefil koşullarda bile potansiyel olarak anlamla dolu olduğu gibi her bir insanın değeri onunla kalır. Kalır çünkü bu değer geçmişte yerine getirdiği değerlerle ilgilidir ve bunun bugün gösterdiği yararlılıkla ilgisi yoktur. Biraz açmak gerekirse, yararlılık genellikle toplumun yararına uygun işlev gösterebilmek olarak tanımlanır. Fakat bugünün toplumu kazanım yönelimlidir ve bunun sonucu olarak başarılı ve mutlu insanları ve özellikle de gençleri göklere çıkarır. Bunlar dışında kalan herkesin değerini görmezden gelir ve bunu yaparken onur anlamında değerli olana faydalılık anlamında değerli olan arasındaki belirleyici çizgiyi bulanıklaştırır.
İnsan bu farkın bilincinde olmaz ve bireyin değerinin şimdiki faydalılığına bağlı olduğunu inanırsa, o halde inanın ki Hitler'in programına göre ötenazi istemesi kendi açısından tutarlı olacaktır. Yani toplumsal yararlılıklarını yaşlanma, tedavi edilemeyen hastalık, zihinsel gerileme veya başka bir engel dolayısıyla yitirmiş olanların acısız öldürülmesini savunulmalıdır. İnsan onurunu safi yararlılıkla karıştırmak, izleri üniversite kampüslerine veya analiz divanına da bulaşmış olan çağdaş nihilizmde bulunabilecek kavramsal bir karmaşadan kaynaklanır. Analiz eğitiminde bile bu tür bir bireyin yıkamaya rastlanabilir. Nihilizm hiçbir şeyin gerçek olmadığını iddia etmez ama her şeyin anlamsız olduğunu öne sürer. George Sargent öğrenilmiş anlamsızlıktan bahsederken haklıdır. Kendisi de George, dünyanın bir şaka olduğunun farkına varmalısın. Adalet yoktur. Her şey rastgeledir. Bunu anladığın zaman kendini bu kadar ciddiye almanın ne kadar aptalca olduğunu anlayacaksın. Dünyada büyük bir hedef yoktur. O sadece öyledir. Bugün nasıl davranacağına ilişkin verdiğin hiçbir kararda özel bir anlam yoktur, diyen bir terapistle karşılaşmıştır. Bu tür eleştirellik engel, genellenemez. İlkesel olarak eğitim vazgeçilmezdir. Ancak bu durumda terapistlerin öğrencilerini kendi nihilizmlerine karşı savunma mekanizması olan siniklikle aşılması değil, onlara nihilizme karşı bağışıklık kazandırma görevini benimsemesi gerekir. Logoterapistler diğer psikoterapi ekolleri tarafından şart koşulan eğitim ve lisans koşullarının bazılarını benimseyebilirler. Başka bir deyişle kurtlar sofrasına nasıl oturacağını bilmek gerekir. Ama öyleyse bile ben bunu yaparken kurt kılığında kuzu olmayı tercih ederim. İnsana ve logoterapiye içkin olan yaşam felsefesinin ilkelerine ihanet etmeye gerek yoktur. Böyle bir sadakati göstermek Elizabeth Lucas'ın bir zamanlar işaret ettiği üzere çok zor değildir. Psikoterapi tarihi boyunca dogmatikliğe logoterapiden daha uzak bir ekol olmamıştır. Birinci Dünya Logoterapi Kongresi'nde sadece psikoterapinin yeniden insanileştirilmesinden değil, ayrıca logoterapinin gurusuzlaştırılması diye adlandırdığım ihtiyaçtan da bahsetmiştim. Ben sahibinin sesini tekrarlayan papağanlar yetiştirmekle değil, meşaleyi bağımsız ve hünerli, yaratıcı ve yenilikçi ruhlara teslim etmekle ilgileniyorum.
Sigmund Freud bir zamanlar birbirinden farklı birçok insanı aynı açlığa mahkum edelim. Açlık dürtüsünün kaçınılmaz olarak artışı ile birlikte tüm bireysel farklılıklar belirsizleşecek ve bunların yerine karşılanmamış bir ihtiyacın aynı şekilde ifadesi ortaya çıkacaktır, demişti. Çok şükür ki Sigmund Freud toplama kamplarına içeriden tanıklık etmekten kurtuldu. Onun danışanları Auschwitz'in pisliklerinde değil, Victorian tarzda tasarlanmış divanlarda uzanıyordu. Orada bireysel farklılıklar belirsizleşmedi. Tam aksine insanlar daha da farklılaştı. Hem domuzlar hem de azizler maskelerini çıkarttı ve artık bugün azizler kelimesini kullanırken tereddüte gerek yoktur. Auschwitz'te açlığa mahkum edilen ve karbolik asit iğnesiyle katledilen, bin dokuz yüz seksen üç yılında da aziz ilan edilen Peder Maximilian Kolbe'yi düşünün. Beni kaidelere istisna oluşturan örnekler vermekle suçlayabilirsiniz. Güzel olan her şey nadir olduğu kadar da güçlüdür der Spinoza Etika'nın son cümlesinde. Elbette azizler derken kastımızın ne olduğunu sorabilirsiniz. Dürüst insanlardan bahsetmek yeterli değil midir? Bunların bir azınlık olduğu gerçektir. Bundan da fazlası her zaman azınlık kalacaklardır. Yine de bu azınlığa katılmanın büyük bir mücadele gerektirdiğini düşünüyorum. Dünya kötü bir durumdadır ve her birimiz elimizden gelenin en iyisini yapmazsak daha da kötüsü olacaktır. Bu yüzden de uyanık olalım. İki şekilde uyanık olalım. Auschwitz'ten beridir insanın neler yapabileceğini biliyoruz. Hiroşima'dan bu yana ise neyin tehlikede olduğunu.